Ya artık hiçbir erkeğe inancım kalmadı. Tek güvendiğim erkek sen kaldın, biliyor musun?
Yani şimdi Asuman, aslında ben de seninle bir şey konuşacaktım. Yani uzun zamandır da konuşmak istiyordum aslında. Yani acaba diyorum sen ve ben.
Kanka çekinme, söyle ya.
Kanka.
Şurada çay mı içsek ya?
Olur.
Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım.
Kanka. Kanka.
Geceleri rüyamda ismini.
Kanka çekinme, söyle ya.
Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım.
Kanka. Çekinme, söyle ya.
Geceleri rüyamda ismini söyle.